Benim bankada bir işim çıktı. Bakın geçen gibi yaramazlık yapmayın. Geçen ev patlattınız. Yeni ev, ev aldık sizin için. O yüzden bakın uslu durun. Ne yapacaksınız? Ee, uslu duracağız. Ee, televizyon izleyeceğiz. Bir de etrafı dağıtmayacağız. Heh, aynen öyle. Hadi görüşürüz. Artık bizden bıkmış herhalde. Uçarak gidiyor. Aynen ya. Hadi gel. Bak şimdi burada bir tane düğme var. Düğmeye basınca kapı açılıyor. Hadi lan oradan. Hadi yapsana. Bak düğmeye bastım. Bak kapı açıldı. Oha lan yeni evimiz çok iyi. Hadi gel girelim. Gel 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 gel. Oh kafam kafam vurdum ya. Ugh. Oğlum yeni evimiz çok iyi lan. Bak futbol topu var. Oh. Lan ne yaptın? Manyak mısın lan sen? Ya kardeşim bir anda gaza geldim. Allah kahretsin ya. Dur neyse şu topu şöyle tavana atayım. Lan atma. Neyse ya usluca durak şurada. Bak ben buralara bir yerde silah falan saklamıştım kardeşim. Buralarda bir yerde olması lazım. Aa, götü. Kardeşim nerede silah var? Sen ne uyduruyorsun ya? Kardeşim bak yukarıda. Oha lan harbiden yukarıda silah var. Yakalayabilir misin? Yakalayamam, bu nasıl soru? Yakalıyorum. Hadi oğlum doğru düzgün yakala şunu ya. Oğlum yakalayacağım ya. Bana niye bağırıyorsun? Hayır ne oldu lan? Ben havadayım. Kardeşim helal olsun be sana. Alıyorum bir dakika silah. Aha. Aldım kardeşim. Pardon ya. Kardeşim düşüyorum. Tamam ben silahı alıyorum. Oğlum yaramazlık mı yapsak? Televizyon mu izlesek? Oğlum ben televizyon izlemeyelim. Ben yalan söylemiştim ya. Yaramazlık yapalım işte oğlum ya. Allah Allah. Zaten yaramazlık artık geçti. Hadi yapalım artık ya. Tamam hadi çek. Hadi içinden geç. Yapıştır. Lan bana yapıştırma. Hayır şimdi sen de üst kata çık. Tamam çıkıyorum. Oh götüm. Oh çıkamıyor. Oh. Ah giydim. Aa burada variller falan var. Oğlum bu kutuyu da fırlatacağım lan. Şöyle. Aa. Hadi. Hadi sen de orayı imha et. Oh. Ben de buradakilerini kıracağım. Ben de buradakilerini kıracağım. Şöyle. Böyle. Aa. Allah kolum koptu ya. Neyse. Umurumda değil. Ya.
Aa. Oğlum ev artık galiba dayanamıyor. Ben anlamadım. Ya. Eh. Oğlum evi kıracağım lan. Oğlum kapıyı sökmüşüz. Oğlum kapı yerinden çıkmış lan. Kapı harbi yerinden çıkmış. Şöyle. Aa. Hadi. Şu, burayı da çıkartayım. Hadi. Ah, makas verin lan bana makas. Hadi. Hadi, hadi çık. Çık lan. Çık. Aa, çok sinirlendim. Oh, oh, oh. Kardeşim yakala. Allah! Oğlum kafama toz gibi bir şey dökülüyor. Hayır kardeşim. Kardeşim enkaz altında kaldı. Hayır. Kardeşim. Hayır. Kardeşim. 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 Kardeşim enkaz altında kaldı. Kardeşim. Geliyorum. Oh, keyfimiz ellere denk oldu. Çok rahatım lan ben burada. Çok rahatım. Oh, çok rahatım ya. Oh. Şöyle. Ah. Ah kardeşim. Kardeşim roboşa da çektim. Kardeşim neredesin? Kardeşim. Kardeşim bina yıkıldı ya. O sırada anne. Oh çocuklar inşallah eve bir şey yapmamıştır ya. Of lan tümsek var. Aa! Aa, oyuncak buldum. Kardeşim sana bir sürprizim var. Oğlum sürprizleri çok seveyim lan. Ne, ne? Bakayım. Aa, basketbol topu mu aldın bana? Evet sen aldın bunu. Bak her şeyi kıyabiliyorum.